Bugün Darıca Hayvanat Bahçesi'ne gidiyoruz. Önce biletlerimizi alalım.
Darıca Osman Gazi Mahallesi'nde bulunan bir hayvanat. Yarısından fazlası yabancılar var zaten. Şurada giriş. Biletler kişi başı 500 lira. Öğrenciye indirim var ama pahalı biletler tabi. Buradan aldığın bileti okutacaksın, geçeceksin diğer tarafa.
Teşekkür ederim.
Okutarak giriş yapabilirsiniz. Aynen. Rica ederim. Sağ taraftan başlayabilirsiniz. İyi turlar.
Tamam, teşekkürler.
Her türlü hayvan var. Bütün dünyada bulunan hayvanlardan var ve her hayvanın da yaşam alanı, ağacı, yeşilliği, otu, bitkisi yabancı yerlerden getirip dikilmiş. Ona göre yapılmış. Değişik değişik, hiçbir zaman televizyonda bile göremeyeceğiniz hayvanları bulabiliyorsunuz. En çok da maymun çeşitleri ve ona benzer hayvanlar bulunuyor. Bir taraftan da kuş çeşitliliği çok fazla. Çeşit olarak en çok kuş ve maymun çeşidi var. Tabii eskiden daha çok çeşit vardı, daha çok hayvan vardı, daha çok eğlenceliydi içi. Biz çocuklarla gezerken çok eğleniyorduk. Ama birkaç senedir sanki bir soluk gördüm burayı.
Yuvarlanmıyor, takla atmıyor.
Gene de iyi yani, değişik hayvanlar var.
Bak duvara tutunuyor.
Bunlar insana %98 benziyor. Düşün.
Şurası şeymiş Tayfun.
Bak.
Burada Tayfun, burada gölgenin yavru, şey, Tuna'nın yavruları
Al işte.
Bak görüyor musun? Ayakları yok tutuyor.
gölge var.
Kuyrukları yok bunların. O yüzden maymun sayılmaz.
Evet diyor.
Gel yanımıza gel gel. Buraya gel.
Ana şuna bak.
Buraya gel.
Bucin ve gölge.
Bak geldi, gördün mü?
Çok tatlı ya, değil mi? Bak bir tanesi de şurada yemek yiyor Gülce.
Yiğit yatıyor burada bak.
Gergedanla şeyleri yan yana koymuşlar. Bunlara nasıl vurmuyor?
Güzelliğe bak ya.
Maşallah.
Baba diğeri de.
Buraya serin günlerde geleceksin. Çünkü bu hayvanların birçoğu diyelim sıcaktan saklanıyorlar, dışarı çıkmıyorlar.
İki tane var bundan.
Böyle serin günlerde onları görebiliyorsun. Daha rahat hepsini görebiliyorsun.
Gel gel sesini konuşalım.
İçeri gidelim. Mont turnası. Değneğe benziyor mu?
صح؟ احنا اخذنا يسار نلقى ارانب. جينا كده صح؟ نبى نروح كده بنشوف هذه.
Altın çakala gidelim. Altın çakal yanımızda.
Yok.
Altın çakal altımızda.
Bir ayının sev beni diyeceğin hiç aklı.
Burası da yeşilliği. Gerçekten çok güzel yeşilliği, ağaçları, bakımı güzel.
Tırnaklarını iyi. Tırnaklarını iyi.
Hangisini?